Merhabalar. Bugün kakaolu mısır patlatacağız. Bakalım nasıl olacak. Yağımızı koyuyoruz. Mısırımızı koyuyoruz. Kakaomuzu serpiyoruz. Kakaolu mısırımız pişti. İçine bu tam şeker atarsanız eğer tatlı, biraz tuz atarsanız farklı bir lezzet. Ben tuzsuz yaptım. Görüntü değişik oldu, enteresan oldu. Lezzet de güzel. Denemek lazım. Herkesin eline sağlık arkadaşlar şimdiden. Deneyin. Değişiklikte fayda vardır. Herkesin eline sağlık arkadaşlar şimdiden. Deneyin. Değişiklikte fayda vardır.